Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızın tüm güncellemelerini getirmek için buradayız. Ancak başlamadan önce, kanala abone olmayı ve destek için beğeni bırakmayı unutmayın, böylece kalbimizi kucaklayan her yeni gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, iftar organizasyonunda yaptığı konuşmada, kulübün karşı karşıya olduğu zorluklar ve mücadelelerin altını çizdi. Bu sezon Süper Lig'deki liderliklerinin sonlarına yaklaşırken, sadece sahada değil, saha dışında da büyük bir mücadele verdiklerini belirtti. Özbek, bu zorlu dönemde taraftarlarının desteğinin kritik önem taşıdığını vurgulayarak, başarıya odaklandık, ancak sahada olduğu kadar saha dışında da ciddi bir mücadele veriyoruz. Bizim için en önemli şey, taraftarımızın desteği. Şimdiye kadar verdiğiniz destek çok değerli, bu desteğin devamını rica ediyorum, dedi. Özbek, Galatasaray'ın bir kültür olduğunu ve taraftarların her zaman kulübü desteklemek için birleştiğini ifade etti, bu bağın gücünü hissettiklerini belirtti. Başkan Özbek, Galatasaray'ın 500 yılı aşkın köklü bir geçmişe sahip olduğunu ve bu tarihsel birikimin kulübün bugününe nasıl yansıdığını anlattı. Taraftarlarının Galatasaray'ı her koşulda desteklendiğini söyleyerek, Galatasaray, sadece sahada değil, hayatın her alanında bir kültürdür. Taraftarlarımız bizim en büyük gücümüz. Onlar hiçbir zaman bizi zayıflatacak bir şey yapmadılar, her zaman yanımızda oldular ve desteğinize her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Bu destek, 25. şampiyonluğumuza ve 5. yıldızımıza ulaşmamızda en önemli etken olacaktır, şeklinde konuştu. Özbek, taraftarların özverili desteğini alkışlayarak, onların Galatasaray için ne kadar değerli olduğunu vurguladı. Özbek, Süper Lig'deki şampiyonluk mücadelesinin giderek daha zor bir hal aldığını ve rakiplerinin çeşitli provokasyonlarla algı yaratmaya çalıştığını belirtti. Ancak, bu tür oyunların Galatasaray'ı hiçbir şekilde etkilemeyeceğini ifade etti. Provokasyonlar en üst seviyeye çıkmış durumda. Ama bu tür manipülasyonlara dikkat etmeyin. Geçen yılda aynı şeyler oldu ve tarih her zaman tekerrür eder. Ne yaparlarsa yapsınlar, bu, bizim şampiyonluk yolumuzu etkilemeyecek, diyen Özbek, taraftarlarına Galatasaray'ı desteklemeleri konusunda güven verdi. Birlik ve beraberliğin bu süreçte çok önemli olduğunu söyleyerek, tüm camianın bu değeri koruyarak takımın yanında kalmasını istedi. Son olarak, Galatasaray'ın tesislerini güçlendirmek için yapılan yatırımlara değindi. Özbek, Kemerburgaz'daki Metin Oktay tesislerinde iki yeni futbol sahası yapacaklarını duyurdu. Bu gelişme, kulübün altyapı yatırımlarını sürdüreceğini ve gelecek nesillere yatırım yapmayı amaçladıklarını gösteriyor. Özbek, GİSİAD Başkanı Murat Sancaktar'a teşekkür ederek, Kemerburgaz'da bir spor salonu ve 4 yeni futbol sahası inşa etme vaadini yineledi. Galatasaray, bir dayanışma kültürüdür. Hep birlikte kulübümüzü daha ileriye taşımak için el birliğiyle çalışmalıyız, diyen Özbek, Galatasaray'ın yalnızca sahada değil, kulüp olarak her alanda daha da güçlenmeye devam edeceğini vurguladı.
Son günlerde, Jhon Arias'ın Galatasaray'a transferiyle ilgili yoğun söylentiler gündeme gelmeye başladı. Kolombiyalı oyuncunun, Fluminense'deki etkileyici performansıyla Avrupa kulüplerinin dikkatini çektiği biliniyor. Özellikle 2023'teki Libertadores zaferinde gösterdiği katkı ve Süper Lig kulüplerinden Galatasaray'ın Arias'ı kadrosuna katmayı hedeflediği iddiaları, futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. Hızlı driblingleri, oyun görüşü ve asistleriyle dikkat çeken Arias, Türk kulübünün hücum hattını güçlendirebilir. Galatasaray, hücum gücünü artırmak ve Süper Lig'deki şampiyonluk yarışında daha da iddialı hale gelmek için yeni transferler peşinde. Arias, Fluminense'deki 2023 sezonunda 16 gol ve 17 asistle takımının en önemli isimlerinden biri olmuştu. Eğer bu transfer gerçekleşirse, Galatasaray'ın orta sahasında ve kanatlarında daha fazla dinamizm ve yaratıcı oyun sağlanması bekleniyor. Arias'ın potansiyel transferi, kulübün hem yerel ligdeki hem de Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında önemli bir adım olabilir. Jhon Arias, hem hız hem de teknik becerileriyle dikkat çeken bir oyuncu olarak, Galatasaray için büyük bir güç katabilir. Özellikle top sürme ve dribling konusundaki yetenekleri, rakip savunmalarına karşı yarattığı tehdit ile tanınıyor. Yüksek oyun görüşü, takım arkadaşlarına yaptığı akıllı asistlerle de öne çıkıyor. Arias, ofansif anlamda yaratıcı bir oyun sergileyerek, takımının hücum gücünü artırma potansiyeline sahip. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Arias'ı transfer listesine alarak, onun yeteneklerini takımın oyun yapısına dahil etmek istiyor. Buruk'un bu tercihi, Arias'ın Süper Lig'deki yüksek performansı ve uluslararası arenada kazandığı deneyimle Galatasaray'ı daha da güçlendireceği düşüncesiyle şekillenmiş gibi görünüyor. Devam etmeden önce, Galatasaray'a en dikkatli kanalda beğenmeyi ve abone olmayı unutma, böylece yenilikleri kaçırmazsın, tamam mı? Devam edelim. Jhon Arias, 2022-2023 ve 2023-2024 sezonlarında Fluminense'nin en değerli oyuncularından biri haline geldi ve büyük bir mücadeleyle kulübüne önemli başarılar kazandırdı. 2022 yılında takımının şampiyonluk yolunda kritik anlarda sahneye çıkarak Brezilya Ligi'ndeki etkileyici performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Özellikle 2023 Copa Libertadores zaferindeki katkıları unutulmaz. Arias, hücum hattındaki dinamizmi ve oyun zekasıyla Fluminense'nin Libertadores yolunda en önemli figürlerinden biri oldu. 2024'te ise zorlu bir sezona rağmen bireysel olarak büyük bir direncini gösterdi, 11 golle takımının en önemli skorerlerinden biri oldu ve Fluminense'yi Süper Lig'de zor günlerde dahi ayakta tutmayı başardı.
Bu performansı, ona uluslararası arenada da birçok kulübün ilgisini kazandırdı. Galatasaray'a transferi, sadece bir oyuncu eklemekten çok, Türk futbolunun hedeflerine ulaşmasında önemli bir kilometre taşı olabilir. Arias'ın yetenekleri, Galatasaray'ın hücum gücünü önemli ölçüde artırabilir, zira o, top sürme, yaratıcı paslar ve hızla hücuma çıkma gibi özellikleriyle tanınıyor. Bu transfer, Okan Buruk'un oyun planında büyük bir değişimi işaret ediyor olabilir. Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki iddiasını güçlendirmek, Avrupa'daki hedeflerine ulaşmak için Arias gibi yetenekli bir oyuncu, kritik bir rol oynayabilir. Arias'ın potansiyeli, Sarı Kırmızılıların uluslararası arenada daha fazla başarı kazanmasına katkı sağlayacak gibi görünüyor. Galatasaray taraftarları, Jhon Arias'ın transferi konusunda ne düşünüyor? Sarı Kırmızılılar, yeni isimlerle güçlenmeyi hedeflerken, Arias'ın hızı, dribling yeteneği ve oyun görüşü, hücum hattına büyük katkılar sağlayabilir. Peki, bu transfer, Galatasaray'ın Süper Lig ve Avrupa'daki başarılarına nasıl etki edecek? Taraftarlar, Arias'tan bekledikleri katkıyı görmek için sabırsızlanıyor. Arias'ın Galatasaray'a katılması, takımın oyununu ve şampiyonluk iddiasını nasıl etkileyecek? Hızlı oyun tarzı ve yaratıcı futbolu ile Arias, takımın başarısına önemli bir etki yapabilir. Galatasaray'ın Avrupa hedefleri doğrultusunda büyük bir adım atıp atmadığını hep birlikte göreceğiz. Sizin görüşleriniz neler? Bu transferin Galatasaray için ne anlam ifade ettiğini yorumlarda paylaşın. Her gün Galatasaray'dan taze haberler. Kanala abone ol ve devam etmemiz için bir beğeni bırak. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray için çok güzel. Bir sonraki videoya kadar.